Merhaba arkadaşlar, sorumluluk sınavına kimler girecek? Yani diyelim sizin elliden aşağı bir notunuz var veya matematiğiniz ellinin altında. Siz bu sorumluluk sınavlarına girecek misiniz? Ayrıntılara geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Arkadaşlar şunu belirtelim ki sorumluluk sınavları olacak ama şu an olmayacak. Sorumluluk sınavları önümüzdeki dönem olacak. Peki bu sorumluluk sınavlarına kimler girecek? Biliyorsunuz ki bu sene sınıfta kalma kaldırıldı liselerde. O nedenle bütün öğrenciler sınıfı geçebilecek. Sorumluluk sınavlarına ise ellinin altında olan öğrenciler girecek. Yani ayrıntılı şekilde anlatmak gerekirse diyelim sizin genel ortalamanız, yani bütün derslerinizin ortalaması ellinin altındaysa, e, genel ortalamanız ellinin altındaysa siz bu kaldığınız tüm derslerden sınava giriyorsunuz. Yani sizin toplam ortalamalarınız ellinin altındaysa matematikten de kalsanız, e, en kolay bir dersten bile kalsanız bunun sorumluluk sınavına girmekle yükümlüsünüz. Ama sizin genel ortalamanız ellinin üstünde olup matematik ellinin altında veya edebiyat ellinin altında, e, veya İngilizce ellinin altında ise e, bu sorumluluk sınavlarına girmiyorsunuz. Ama şunu da belirtelim. Bazı okullarımızda sorumlu dersler var. Mesela bazı İmam Hatip okullarında edebiyat ve Kur'an dersleri bunlar. Sizin okulunuzda, e, edebiyat veya Almanca olabilir, herhangi başka ders olabilir. Bunu öğretmenlerinize sorarak öğrenebilirsiniz ama örnek veriyorum İmam Hatiplerde Kur'an ve edebiyat dersi. O nedenle İmam Hatip, e, okulunda bir öğrencinin notu ellinin üstünde bile olsa, yani genel ortalaması ellinin üstünde bile olsa, edebiyat dersi veya Kur'an dersi ellinin altında ise bu öğrenci ya edebiyattan ya da Kur'an'dan sorumluluk sınavına girmekle yükümlü. Ama, e, hiçbir dersiniz ellinin altında değilse hiçbir şekilde sorumluluk sınavlarına girmeyeceksiniz. Videomuzun sonuna geldik. Sizlere daha ayrıntılı şekilde bu konuyu aktaracağız. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere.